Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Neredeyiz? Dinozor Pro kanalındayız. Ne oynuyoruz? Red Ball oynuyoruz. Ormanın derinliklerinde kırmızı bir top, Red Ball. Bu da ne? Ninja. Uuu, şu yıldızımızı alalım. Başım döndü ya. Oo, bu yıldızı nasıl atlatacağız? Şuna basınca yukarısı açılıyor. Aha, bana kafa attı. Aha, bir daha attı. Demek ki bu ninjayı halletmemiz lazım arkadaşlar. Neyse, şimdi yeneceğiz. Evet. Şu ninjayı şuradan şöyle arkadaşlar. Evet, üstten gideceğiz. İşte bu, işte bu. Evet, şimdi kapağı açtık. Şuraya atlayalım. Şuraya atlayalım. O kapağı açtık ama oraya nasıl gideceğiz? Şöyle yapacağız. Ve şöyle yapacağız. Ve geçtik. Evet. Yıldızımızı da alacağız şimdi. Aa, burası şöyleydi. Diğer tarafta, tamam. Şimdi bak. Bunu alıyor. Allah, buna geçiyoruz. Hayır. Buna geçiyoruz. Sonra ileri zıplıyoruz. Bir daha zıplıyoruz.